Bugün 6 Kasım 2024. Denizli'de 24 Ekim tarihinde başlayan büyük bir orman yangını olmuştu. Hatırlarsınız. Denizli 10 gün boyunca ne genel televizyonlarda, ne ulusal kanallarda, ne yerel basında, ne genel basında fazlasıyla gözükmemişti. Biz bu işte belli sorumluların olduğu kanaatindeyiz. Bu sorumlular bu tarihe kadar hala ortaya çıkmadılar. Denizli'de binlerce canlı yok oldu. Binlerce dönüm yer aslında gerçekten yandı, kül oldu. Denizli'nin belki de haritası, ekolojik haritası değişecek. Bu haritada oluşacak her türlü olumsuzluklardan sorumluların olması, sorumluların bulunması gerekiyor. Buna istinaden biz iki sade Türk vatandaşı Avukat Ozan Orpak ve Avukat Onat Ötnü Bilgi Edinme Kanunu gereği Çevre ve Şehircilik Denizli İl Müdürlüğü'ne dilekçemizi sunduk. Hukuki sürecin yakından takipçisiyiz. Sorumlular ortaya çıkana kadar da bundan vazgeçmeyeceğiz.